Şöyle. Bu havada ne gider ne gider dedim. Bu havada ya dondurma gider ya deniz gider. Başka bir şey gitmez. Gençler, motor incelemesi çekmekten inanın ben de bayıldım artık. Dedim gelin ya sizi bak şu Konyaaltı sahilinin bu taraflarda bu burası eski değil, hala varyant da varyant işte Konyaaltı varyantı. Bu eskiden burası Kemer'e giden tek yoldu ya. Böyle gelirdim buradan inerdin inerdin, ondan sonra sahilden plaja paralel yol giderdi. Oradan Kemer'e ve Antalya'nın batısına doğru giderdin. Şimdi dedim şu aşağıda Beach Park var. Orayı şöyle birazcık gezdireyim size. Biraz da ben motosiklet demeyeyim de scooter incelemelerinden biraz kurtulayım ya. Aynı şey, aynı şey, aynı şey, hep sıkıldım. Geçen gün Tolga'yla konuşuyoruz. Tolga benim takipçilerimden biri, Ege'de yaşıyor. Abi dedi burada sıcak dedi. Dedim ki kardeş dedim, biz dedim termometrenin derecesiyle ilgilenmiyoruz Antalya'da. Biz rutubet çok mu az mı ona bakıyoruz dedim. Burada senin yaşam kaliteni en çok etkileyen şey rutubet. Az mı çok mu? Ondan sonra esiyor mu? Güneyden mi esiyor, kuzeyden mi esiyor? Biz ona bakıyoruz. Burada da belediyenin böyle hummalı bir çalışması var. Şu kamyonu ben bir geçeyim. Şöyle. Bakalım buranın parası başlamış mı diyeceğim. Henüz başlamamış. Burayı ücretli yapacaklar. Hop hop. 1-12 saat. 1 saat ücretsizmiş. Ondan sonra ücretliymiş. Bakalım motosikletlere para alacaklar mı? Neyse, rutubete geri dönelim. Esiyor mu esmiyor mu? Rutubet var mı yok mu? Bakın gençler, burası Beach Park. Tam Konyaaltı sahilinin başlangıcıdır. İşte o varyanttan aşağı indik. Falezlerden aşağı deniz seviyesine indik. Falezlerin üstü yaklaşık 39-40 metreye yakın bir rakımı var. Yüksek. Biz aşağı indik. Burası geçmiş senelerde, ya eskiden daha böyle durgun bir yerdi. Çok fazla insanın gelip gitmediği. Sonra işte son birkaç senede <clears throat> belediye burayı bayağı bir değiştirdi, aktif hale getirdi. Böyle yeşil alanlar, hatta şurada bu aralar görüyorum gece sineması oynatıyor Büyükşehir Belediyesi. Şu yeşil alanda herhalde. Gece geliyorsun, ücretsiz film seyrediyorsun. Devasa bir ekranda. Neredeyse o ekran kaldırmışlar mı acaba? Belki de kaldırmışlardır. Buralarda. Neyse, rutubete geri dönelim ya. Bugün işte rutubetin o şeytan kılığına büründüğü günlerden bir tanesi.
Kapalı yerde dursam bir türlü, dışarıda dursan mesela böyle havada işte ya diyorsun şöyle şu yeni aldığım güzel tişörtü giyeyim, pantolonu giyeyim, amcaya bir korna çalayım geri gelmesin. Bak böyle hep ağaçların altında. Buralarda oturup kalkmak yasak ama şey güzel ya, ben seviyorum. Neyse pantolonla tişörte dönelim. Ondan sonra diyorsun güzel güzel giyineyim. Bir giyiniyorsun, bir çıkıyorsun dışarı 10. dakikada kaput. Iskartaya çıkıyor tişört, sırılsıklam. Pantolon sırılsıklam. Yapışıyor üstüne. Ondan sonra ben zaten öyle her sezonun başında böyle 20 liraya falan 4-5-10 tane tişört alıyorum. Bütün sezon onları giyiyorum. Bakın şurası da açık hava sahnesi. Burada konserler falan veriliyor. Bakayım kameraya göründü mü acaba? Şurası ya işte. Yani fevkaladenin fevkinde güzel bir yer burası. Kışında gelinir, yazında gelinir. Ondan sonra o tişörtleri alıyorum. Emekliye ayırıp haydi sezon başında bir daha. Yani burada böyle pahalı giyineyim, mahalı giyineyim. Eğer dışarıda çok benim gibi böyle motosikletin üzerinde falan vakit harcıyorsanız işte vay güzel giyineyim şöyle böyle dediğiniz an ıskartaya çıkarıyorsunuz. Bir saat sürmüyor. 10 dakika, 10 dakika ya. Ya işte bak şunların arkası plaj, yeşillikler, ağaçların altında istersen çimlerde otur. O tarafa da geçecek miyim? Bakayım geçebilirsem geçeceğim. Dayı sen tersten geliyorsun ama buradan geliş gidiş var mı ya? Gözünü seveyim ya. Yoksa var mıydı? Bilmem. Abla da manevra yapsın. Yani Beach Park. Böyle burası restoranlar, kafeler boydan boya böyle 1-2 kilometre uzunluğunda doludur. Şöyle en sonuna doğru bir gidelim, sonra tekrar dönüp geleceğim. Tabii ben motosikletle o sahil tarafına giremiyorum ama girebildiğim kadar size gösteririm işte ya. Maksat bugünü de böyle açık havada geçirmek olsun çünkü motor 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 incelemelerinden artık daraldım. Çıkış 2 açık diyor ama kollar kapalı. Nasıl oluyorsa o anlamış değilim. Dikkat, otomatik bariyer. Motosiklet geçişi yasaktır. O zaman kapıyı açabilecek bir abi açılıyor mu? Açılmıyor mu? Ha gör. Evet. Hanımefendi oradan düğmeye basıp açıyormuş. Burada henüz para almaya başlamamışlar herhalde ama nasıl olacaksa şu ileriden dönüp tekrar gelelim bakalım. İşte buradan da Konyaaltı sahili başlıyor. Hala denizi görebilmiş değiliz ama yayalara da yol verelim. Buyurun. Şu göbekten tekrar U dönüşü yapayım. Geri geleyim.
Yani Antalya sıcak gençler. Yani sıcaktan ziyade işte rutubet ya. Buranın iki tane sıcağı var. Biri kuru 38 derece, diğeri yaş 30 derece de <laughs> nemli ve yaş 30 derece şey oluyor. Hissedilen 38-40. Boğulursun, boğulursun. Şuralara girebilsem ne güzel olur ya. Motorla bak sahilden gidebilsek ama mümkün olmuyor işte. Neyse. Hadi tekrar gidelim bu tarafa ya. Bakalım size öbür tarafından da bir göstereyim. İki tane yol vardı. Bir tanesi geldiğimiz yol. Ondan sonra bir de bu tarafa gidiş yolu var. O da daha denize yakın bir yerden gidiyor. Hızlı geçiş sistemi. Lütfen bekleme yapmayınız. Giriş. Eskiden buralar bedavaydı ama Antalya Büyükşehir Belediyesi ne oldu şimdi? Çatır çatır para alacaksınız ama. Darılırım, gücenirim. Bari motosikletlerden almayın. Bizim etimiz ne, budumuz ne? Evet, gördüğünüz gibi bugünkü böyle boş bir video oluyor. Olsun bak buraları görün ya. Antalya'ya gelirseniz tatile matle Beach Park'ı es geçmeyin ya. Bak şu güzelliğe bak. İster yeşilliklerde ağaçların altında uzan, istersen git aşağı plaja in, denize gir. Yemeğini ye, kahveni iç. Ondan sonra tekrardan arka tarafına geçelim. Şuranın biraz daha ağaçların altında gidelim. Başka burada neler var diye düşünüyorum. Piknik yasak gençler. Gelip burada mangal falan biraz zor yakarsınız gibi geliyor bana. Piknik yasaktır. Çünkü biz milletçe ağaçlıkları yakmayı sevdiğimiz için. Bak zaten yerler hep şey, ağaçların altı kuru dallarla dolu. Bir kıvılcımda çatır çatır yakarız biz burayı ya. En sevdiğimiz şey piknik alanlarını ateşe vermek. O yüzden piknik yasak. Oturmak yasak. İşte bu da şu kafelerin arka tarafı, böyle yol döner buradan gider. İnşallah çamura mamura girmeyiz burada. Yokmuş çamur. Öyle diyorum çünkü motoru dün yeni yıkadım. Bütün kemiklerim ağrıyor. Yine 2 saat 2 saat sürdü motoru yıkamam. Leş gibiydi zaten. Bizim mahallede doğalgaz çalışması var. Mahallenin bütün altyapısı bana denk geldi. Eve aldım, taşındım. Ondan sonra bütün altyapı sonra yapıldı. 7 senedir altyapı yapılıyor. Bitmedi. Neyse bu sefer bitti doğalgazda inşallah. Tabii o da o tozlu toprağı da arabanın, motosikletinin her kılcal damarına bile giriyor. Keşke şu tabii burayı önden gösterebilsem size ama oraya bak şöyle bir ufak bir spoiler yapalım. Aradan aradan göstereyim. Gördüyseniz tabii o da. Öyle. Neyse. Ben şimdi tekrardan tekrardan gittiğim yoldan şuradan döneceğim.
Kahve içeceğim. Orada benim bir kahvecim var. Çok güzel. Çimlerin üzerinde oturuyorsun. Alıyorsun kahveni. Serin serin. Nereden dönebilirim diye bakıyorum. Ha, ileride göbek var ya. Oradan dönerim ya. Evet gençler, kusura bakmayın. Bugün böyle sırf sizi biraz da böyle scooter tanıtım ve incelemelerinden de uzaklaştırmak istedim. Biraz da Antalya'yı özleyenler için bu Beach Park'ı göstermek istedim size. Keyfiniz azıcık yerine gelsin. Eğer planlarınız varsa buraya gelmek için Beach Park'a da kesin uğrayın. Ha, yeni ismi bak, ismi değişti demiştim. Sahil ne yapmışlar? Sahil Antalya. Sahil Antalya. Ama buranın yerlisi burayı Beach Park diye biliyor işte. Yani 40 yıllık kani olur mu yani? Ablacım hadi. Bak 30 metre sürmeden tek hep devamlı sürekli frene basıyorsun. Evet gençler. Aynı yeri bir daha bir daha göstermeyeyim size. Artık kısa oldu uzun oldu. Böyle bir video olsun size. Ben gideyim kahvemi içeyim. Şurada da biraz gazlayalım bakalım bu virajlarda. İnşallah yerde toprak moprak yoktur. Çarpılmayız. Kendinize iyi bakın. Bir daha muhtemelen yine bir motosiklet tanıtımında görüşmek üzere.